Herkese selam. Bugün sizlerle Colony dizisi hakkında konuşacağız. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. on dört Ocak iki bin on altıda Amerikan özel ağı U S A Network tarafından yayınlanmaya başlayan dizidir. Toplamda üç sezon ve otuz altı bölümden oluşan dizi yirmi beş Temmuz iki bin on sekizde yayınlanan üçüncü sezon on üçüncü bölümü ile ekranlara veda etti. Dizi yayıncısı tarafından iptal edildi. Dizi dram, bilim kurgu ve distopya türünde yer alıyor. Her bölümü elli dakikadan oluşan dizi Türkiye'de Netflix tarafından yayınlanıyor. Hadi gelin hazırsanız başlayalım. Yakın gelecekte geçen ve uzaylı saldırısına karşı işgal altında olan Los Angeles'ı mesken tutan dizide Holloway şehirde büyüyen direniş harekatı sonucu işgal hükümetiyle birlikte işbirliği yapmak zorunda kalan Will Bowman isimli eski bir F B I ajanına hayat veriyor. Los Angeles'ın dışarıdan gelen güçlerce işgal edilip duvarla çevrilmesinin ardından eski bir F B I ajanı ve eşi kayıp oğullarını bulmak için her şeyi riske atar. İşgal altındaki Los Angeles'ta eski bir F B I ajanı riskli bir kaçakçılık operasyonuna kalkışır ve sonra ucunda cazip bir ödül olan tatsız bir iş teklifi alır. Will yine işine uyum sağlayıp bombacıyı ararken Katie gizlice direnişe katılır. Uzaylı işgalinin yıl dönümünde isyanlar patlak verirken Will ailesinin kaçışını planlar. Katie ise Eckhart'la birlikte bölgesel bir ziyaretçiyi kaçırma planları yapar. Dizimizin I M D B puanı yedi nokta dört. İzleyip dizi hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Daha fazla dizi ve film incelemesi için kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz.